Merhaba değerli izleyicilerimiz, Safir dizisine hoş geldiniz. Safir dizisinde ortalık artık iyice karışmaya başladı ve yeni bölümde ise Yaman bebeğin kendisinin olduğunu öğrendi. Ateş de Yaman ve Feraye'nin ilişkisini bildiği için hiç rahat durmayacak ve Yaman ile Feraye'nin ilişki yaşamasına asla izin vermeyecektir. Ateş ortalığı iyice karıştıracak ve Feraye'yi Yaman'dan oldukça uzak tutmaya çalışacaktır. Fakat Yaman artık bebeğin babası olduğunu öğrendi ve artık kesinlikle durmayacak ve Yaman asla Feraye'yi ateşe bırakmayacak. Yeni bölümde ise artık kesinlikle Yaman ve Ateş'in rekabetini izleyeceğiz. Yaman, Ateş ve Okan'ın başında artık Bora gibi bir bela var ve Bora da asla rahat durmuyor ve intikam almak için elinden geleni yapıyor. Vural da çok kısa sürede Bora'yı o hale getirenlerin Yaman ve Okan olduğunu öğrenecek ve kesinlikle cezasını kendisi vermek isteyecektir. İlerleyen bölümlerde bizi çok güzel sahneler bekliyor ve Yaman ile Feraye de artık birbirlerine kavuşacaklar. İyi seyirler.